Merhaba, bugün yine ilginç bir bilimsel makaleyi sizinle birlikte e, mercek altına alıyoruz. Konumuz yaşlanma ve egzersiz.
Evet, hepimizin bildiği gibi yaş ilerledikçe hem zihinsel hem fiziksel bazı değişimler oluyor.
Aynen. Ama soru şu, egzersiz bu süreci yavaşlatabilir mi? Hatta belki tersine çevirebilir mi? Ve daha da önemlisi, hangi tür egzersiz daha etkili?
İşte bu çalışma tam da bu noktaya odaklanıyor. Özellikle hafif bilişsel bozukluk, yani M C I riski taşıyan veya yaşayan yaşlı erkeklerde.
Çalışmanın künyesini de verelim hemen. Ana Filipa Silva ve arkadaşları yazmış, Journal of Sports Science and Medicine dergisinde iki bin yirmi beşte yayınlanmış. Başlığı da oldukça açıklayıcı. Uyarlanmış küçük alan takım sporları ve aerobik egzersizi karşılaştırması. Bilişsel oyunlarla veya oyunlarsız, yaşlı erkeklerde zindelik ve biliş üzerine etkileri.
Güzel özetlediniz. Yani temel dertleri şu, takım sporu mu daha iyi yoksa bildiğimiz aerobik mi? Bir de işin içine beyin egzersizi katarsak ne olur?
Peki nasıl bir yol izlemişler? Yöntem neydi?
Şöyle, randomize kontrollü bir çalışma bu. Yani katılımcıları rastgele gruplara ayırmışlar. Ortalama yaş altmış dokuz civarı, elli erkek katılımcı var ve hepsinde hafif bilişsel gerileme belirtileri mevcut.
Beş grup var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Bir grup sadece takım sporu yapmış, uyarlanmış handbol, futbol gibi. İkinci grup takım sporuna ek olarak bilişsel oyunları oynamış.
Hı hı.
Üçüncü grup sadece aerobik egzersiz, hani bu istasyon çalışmaları olur ya, onlardan. Dördüncü grup aerobik artı bilişsel oyunlar. Beşinci grup ise kontrol grubu, yani özel bir müdahale almamışlar.
Ne kadar sürdü bu program?
Şeklinde. Bilişsel oyun eklenen gruplar fiziksel aktiviteden sonra yirmi dakika bilgisayar başında özel bir yazılımla Fit for Us diye geçiyor. Hafıza, dikkat gibi becerilerini çalıştırmışlar.
Ölçümler nasıl oldu peki? Hem beyin hem beden dedik.
Evet, beyin için MoCA testi kullanılmış. Bu yaygın bir bilişsel tarama testi. Fiziksel durum içinse yaşlılara özel Senior Fitness Test bataryası var. İçinde altı farklı test bulunuyor. Kuvvet, denge, dayanıklılık gibi şeyleri ölçüyor.
Gelelim en can alıcı kısmı. on iki hafta bitti, sonuçlar ne diyor?
İşte burası gerçekten ilginç. Ee, beklendiği gibi egzersiz yapan tüm gruplar, yani o dört grup, kontrol grubuna göre çok daha iyi durumda.
Hangi alanlarda peki bu iyileşme?
Testi ve aerobik dayanıklılıkta altı dakika yürüme testi de anlamlı gelişmeler kaydedilmiş.
Bu zaten beklenen bir sonuç aslında, egzersizin faydası.
Ama gruplar arası fark var mı? Hani takım sporu mu, aerobik mi?
İşte orası daha da dikkat çekici. Bütün egzersiz türleri işe yaramış ama e, takım sporları içeren gruplar, yani T S ve T S plus B, genellikle en belirgin iyileşmeleri göstermiş.
Aa, öyle mi? Hangi testlerde mesela?
Özellikle bilişsel işlevlerde MoCA, mobilite yani çeviklik ve dengede kalk ve yürü testi, bir de aerobik dayanıklılıkta altı dakika yürüme testi. Bu alanlarda takım sporları bir adım önde görünüyor.
Yani sadece takım sporu yapmak bile aerobik artı bilişsel oyundan daha iyi sonuç vermiş olabilir mi bazı konularda?
Evet, bazı göstergelerde durum bu yönde. Bu da bize şunu düşündürüyor. Takım sporlarının doğasında hem fiziksel efor var, hem anlık karar verme, strateji kurma gibi bilişsel yük var, hem de sosyal bir etkileşim var. Belki de bu çok yönlülük e, ekstra bir fayda sağlıyor.
Peki ya o bilişsel oyunlar, onların bir etkisi olmuş mu?
Olmuş, evet. Fiziksel egzersize ek olarak bilişsel antrenman yapan gruplarda sadece fiziksel egzersiz yapanlara kıyasla bilişsel işlevlerde ek bir fayda gözlemlenmiş. Yani beyin egzersizi de boşuna değil.
Peki hiç gelişme olmayan bir alan var mı?
Var evet. Esneklik. Otur uzan veya sırt kaşıma gibi testlerde hiçbir grupta anlamlı bir fark bulunamamış.
Neden olabilir acaba?
Muhtemelen programlar özel olarak esneklik çalışması içermiyordu. Yani hedef neyse egzersiz de ona göre olmalı. Bu da onu gösteriyor.
Anladım. Tabii çalışmanın e, kısıtlılıkları da vardır mutlaka.
Olmaz mı? Tabii ki var. Katılımcı sayısı elli, çok büyük değil. Süre on iki hafta, yani görece kısa sayılır. Uzun vadede bu etkiler devam ediyor mu onu bilmiyoruz. Bunlar hep akılda tutulması gereken noktalar.
Peki tüm bu bulguları bir araya getirirsek bizim için, dinleyicilerimiz için çıkarılacak ders ne olabilir?
Bence en önemli mesaj şu. Yaşlanırken aktif kalmak çok kritik ama nasıl aktif kaldığımız da fark yaratabilir. Yani sadece yürü demek yerine belki de daha farklı seçenekleri düşünmek lazım.
Özellikle bu takım sporları meselesi ilginç geldi bana. Hem eğlenceli, hem sosyal, hem de zihni çalıştırıyor.
Aynen öyle. O çok yönlülük, yani fiziksel, bilişsel ve sosyal uyaranların bir arada olması belki de o sinerjiyi yaratıyor. Şöyle bir soru geliyor insanın aklına. Belediyelerin, sağlık kuruluşlarının yaşlılara yönelik programlarında neden daha fazla uyarlanmış takım sporu aktivitesi olmasın?
Evet, düşündürücü, hem katılımı artırabilir hem de belki daha iyi sonuçlar alınır dediğiniz gibi.
Kesinlikle hem keyifli olur hem de daha bütüncül bir fayda sağlanabilir.
Üzerine düşünmeye değer bence.
Eğer dinleyicilerimiz konuyu daha derinlemesine incelemek isterse, Ana Filipa Silva ve ekibinin makalesine göz atabilirler. Journal of Sports Science and Medicine dergisinde bulabilirler.
Evet, orijinal kaynak her zaman en iyisi.
Bu tarz bilimsel analizleri ve özetleri kaçırmamak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim.
Bir sonraki analizde tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.